Tam şu anda seni çok yoğun düşünen biri var diyor kartlar. Peki bakalım kartlarda bu kişi kim, nedir, ne düşünüyor? Kısaca şöyle bir göz atalım. Beğenen, takip eden ve yorum yapan herkese niyet ediyorum ve enerjimi sadece sana odaklıyorum. Güzelce kartlarımı karıştırdım. Bakalım neler söyleyecek. Kişinin enerjisinde su grubu da olabilir diyor, toprak grubu da olabilir diyor. Bu iki elementten biri ve bu kişi geçmişten biri. Daha önce seninle iletişimi olmuş ve flört etme enerjisi, sevgililik enerjisi olmuş biri olabilir. Yani kısaca ex partner olabilir diye ifade ediyor. İsminde veya soyadında E, N, M, R ve L olabilme ihtimali de yoğunluklu diye ifade ediyor ve karşı tarafla ilgili iletişimler gayet iyiyken aniden kesilme, aniden iletişimlerin yok olması süreciyle senin de aklında kalmış, bu süreç onun da aklında kalmış diyor. Kişi bu aralar seni yoğun düşünüyor diyor.